Doğumluyum. Bende siyatik, lumbago, fibromiyalji hastalığı var. Bunların yüzünden profesyonel hacamatçıyım, profesyonel masörüm ben. Senelerce, 16 senedir uğraşıyorum bu hastalıkla. 16 senenin içerisinde insanlara gide gide profesyonel hacamatçı oldum. Şu anda 6 yıldır hacamatçı yapıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı diplomalı masörüyüm. Her yerde çalışabiliyorum. Kendi adıma yer bile açabiliyorum. 1,5-2 ay önce işte Tomay Bey ile tanıştık. Bu bantı getirdi, gösterdi kendisi. Fakat bana yara bantı gibi bir şey geldi. Çünkü ben bu kadar yerden geçtim ve hiçbiri bana fayda olmamıştı. Artık son MR'larımda 7 milim tümör var belimde benim. 3.8-4.2 arası zaten tekerlekli sandalye hastası olmaya gidiyor. 7 milimde artık eğilmeye başlamıştım. Depremde de gibi sabahleyin kalktığım zaman yarım saat, bir saat dolaştıktan sonra düzelebiliyordum. Bu bantı önce hastalarımda denedim. Kendimde denemek istemedim. Çünkü çok şey sonuçlar aldığım için artık denemek istemiyordum. İşte masaja gelen, Zafer Aksungur'un hareketlerini yaparak insanların beldeki omurlarını açarak onları hareket ettiriyordum. Onları da denedim. Çok güzel sonuçlar aldıktan sonra kendimde uygulamaya başladım. 1,5 aydır bu bantı kullanıyorum. 7 milim olan tümörüm şu anda 5.9. Sabahleyin normal bir insan gibi kalkabiliyorum. Bazen içimden ağlamak geliyor çünkü yatalak olacaktım ve bu olay bitmişti. 51 yaşındayım henüz daha.
Çok şükür.
Doktorlara göre yürümem, hareket etmem veya da ne bileyim bir kilo bir şey taşımam bile yasaktı. Şu anda buradan isteyen istediği yere kadar koşabiliriz. 50 kilo 100 kilo şey sırtıma alıp gidebilirim. Bu bantı icat edenlere çok teşekkür ediyorum.
O zaman sizin masörlük de hacamatçılık da bitti.
Halen kullanıyorum. Yok, halen insanlara yapıyorum. Şu anda Keşan'dan geliyorum. Gece 2'de kalktım. Keşan'a gittim. 27 kişi hacamat yaptım. Geldim buradaki şeye yetiştim. Üzerimde şu anda bant var. Enerjisini size anlatamam. Kullandıkça herkes görecek bunu. Ben gördüm çünkü. İnşallah kullanırsınız. Bütün hastalara da şifa.